Sevgili izleyenler, demokrasinin ve özgürlüğün başkenti olarak bilinen Paris'te avukat Selçuk Demir'le arkadaşımız Gökçen Kandemir keyifli bir söyleşi gerçekleştirdi. Şimdi bu haberimizi izliyoruz.
Bonjour'da bu hafta demokrasinin ve adaletin doğduğu topraklar olarak kabul edilen Fransa'nın başkenti Paris'te avukatlık mesleğini sürdüren başarılı bir isme Avukat Selçuk Demir'e konuk oluyoruz. Bizleri ofisinde ağırlayan Avukat Selçuk Demir'le keyifli bir söyleşi yaptık. Selçuk Bey bizlere iş yaşamından gurbetçilerimizin hukuksal problemlerine ve daha birçok konuda samimi ve içten açıklamalarda bulundu. Türkiye'nin Paris Başkonsolosluğu'nda hukuk danışmanlığı, Fransa Türk Hukukçular Birliği Genel Sekreterliği gibi kartvizitinde birçok ünvanı bulunduran Avukat Selçuk Demir sözlerine kendisiyle ilgili bilgi vererek başlıyor.
Merhaba sevgili izleyiciler. Şimdi yanımda Avukat Selçuk Demir Bey var. Önce kendisini tanıyacağız. Onun dışında ardından da hukukla ilgili soracağımız ne varsa Selçuk Bey'e yönelteceğiz. Merhaba Selçuk Bey, sizi bir tanıyalım.
Merhabalar. Ee, ismim Selçuk Demir. bin dokuz yüz yetmiş dokuz Fransa doğumluyum. Ee, Fransa'da e, eğitimimi tamamladım. Avukatlık yapmaktayım yaklaşık on bir yıldır. Ee, ayrıyeten e, Paris Türkiye Cumhuriyeti Büyük Başkonsolosluk danışmanıyım. Ee, bu şekilde.
Bir de dernek baş e, dernek var galiba.
Ayrıyeten e, Fransa Türk Hukukçular Birliği Genel Sekreteriyim. Yaklaşık iki yıldır. E, hem mesleki hayatımızı hem de dernekler faaliyetlerimizi yürütmekteyiz.
Başarılı bir kariyere sahip olan Selçuk Bey, avukat olmaya bakalım nasıl ve ne zaman karar vermiş?
Şimdi ben lise yıllarında avukat olmayı e, hedefledim. Hani aklımda işte adaletsizliğe karşı, işte insanların hakkını, hukukunu koruma e, gibi hayallerim vardı. E, bunun için en güzel meslek avukatlık olduğunu düşündüğüm için e, ona yöneldim. İşte pişman değilim çok şükür.
Hayalinizi gerçekleştirmişsiniz.
Aynen.
Tebrik ediyorum.
Evet, aynen. Yani e, hayalimi gerçekleştirdim. İşte günlük hayatımda da e, düşündüğüm gibi, arzuladığım gibi işte e, insanlar için, e, toplum için e, hukuksal mücadelemizi e, devam ettiriyoruz. E, mağdurdan taraf olmaya çalışıyoruz. Ve elimizden geldiği kadar insanlara yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Hümanist kişiliğiyle ön plana çıkan Selçuk Demir, hukuk sisteminde bir avukat olarak insanlara yardım edebilmenin mesleğinin en güzel yanı olduğunu vurguluyor.
Hukuk e, birçok şeyi değiştirebilen bir alandır. Yani e, düşünün, hani mağduriyetinizi nasıl gidereceksiniz? Hukukla gidereceksiniz. Mesela hani herhangi bir e, rahatsızlık duyduğunuzda birisi, birisi tarafından işte bir herhangi bir saldırıya uğradığınızda e, Ön plana ne çıkacak? Hukuk çıkacak. Hukukla e, her sıkıntının çözümü bulabileceğiniz için hani hukuku yönden çok önemli bir alandır. Biz ne kadar hukuk açısından güçlü olursak o kadar e, yaşadığımız toplumda, mesleki hayatımızda veya özel hayatımızda başarılı olabiliriz. O anlamda insanlara e, hukuk yönünü ön plana tutarak yardımcı olmak e, bence e, mesleğimin en güzel tarafı. Adaletsizliğe karşı, mağduriyetlere karşı hukuku araç olarak kullanmak bence çok önemli bir şey, konu. İşte biz de elimizden geldiği kadar e, mesleki hayatımızda yapmaya çalışıyoruz.
Tam da bu sırada muhabirimiz Gökçen Kandemir giriyor devreye ve avukat Selçuk Demir'e Türkiye'deki ve Fransa'daki hukuk sistemleri arasındaki farklılıkları ve benzerlikleri soruyor.
Türk ve Fransız hukuku arasındaki e, boşluklar, fazlalıklar, farklılıklar neler sizin gözünüzde?
Yani e, hemen hemen e, Türk hukuku ve Fransız hukuku sistemleri e, benzerlik taşıyor tabii ki ama ara ara farklılıklar var. E, biz zaten hani
Önemli farklılıklar mı?
yok, önemli farklılıklar değil ama bizim zaten müvekkil kitlemiz hani daha çok Türk toplumundan geldiği için Türk top- hukukunu da zaman zaman e, çalışıyoruz. Çok büyük farklar yok ama usulen hani mahkemelerin nezdinde falan e, ayrılıklar olabiliyor. E biz de güncel hayatımızda vatandaşlarımıza iki hukukun arasındaki farkları da anlatmakta mükellefiz, e, anlatmaya çalışıyoruz. Burada yaşayan Türk toplumumuz Türkiye'deki hukuk sisteminden çok fazla haberdar olmayabiliyor. O anlamda da elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Peki Selçuk Bey, Türkiye vatandaşları genelde hangi hukuksal problemler için başvuruyor?
Türk vatandaşları genelde daha çok ailesel e, sıkıntılardan dolayı geliyorlar. İşte boşanma davaları, e, çocuk velayetleri davaları, e, ayrıyeten e, ceza davaları zaman zaman olabiliyor. E, üçüncü bir e, önemli alanda ticaret ve vergi hukuku konuları. Biliyorsunuz bizim e, toplumumuz çok e, ticaretle, işte e, biznesle e, genel olarak e, söyleyecek olursak ilgilenen bir toplum. Çok hareketli ve çok üretken olan bir toplum. O anlamda e, günlük işlerinde de e, günlük e, ticarethanelerde yardımcı oluyoruz.
Avukat Selçuk Demir'in bir diğer uzmanlık alanı da uluslararası ticaret hukuku.
Yabancı hukuku konusunda da e, uzmanlık alanımız var. İşte oturum hakkı, vize hakkı, aile birleşimi, vatandaşlık e, hakları gibi konularda da ilgileniyoruz yaklaşık on on iki yıldır. E, evet.
Büronuz da var değil mi? Hukuk bürosu var Selçuk Demir.
Bizim hem e, Rouen Barosu'nda hem de Paris'te e, ofislerimiz var. Ayrıca ben biliyorsunuz e, Paris Türkiye Cumhuriyeti Başkonsolosluğu hukuk danışmanlığı yaptığım için e, haftanın belli günleri, çarşamba ve perşembe günleri sabahları e, başkonsolosluğumuza, vatandaşlarımıza ücretsiz bir şekilde danışmanlık hizmeti de veriyoruz.
Aynı zamanda Paris Başkonsolosluğu Hukuk Danışmanlığı görevini üstlenen Selçuk Bey, haftanın iki günü ücretsiz Türkiye vatandaşları için hukuk danışmanlığı yaptıklarını sözlerine ekliyor.
Çok güzel bir konu. Buradan özellikle e, detaylı olarak bu konuyu izleyicilerimize bir kez daha söyleyelim lütfen.
Bu Türkiye Cumhuriyeti'nin e, sağladığı bir hizmettir, ücretsiz bir hizmettir. E, her vatandaş istediği gibi hukuki sıkıntılarını e, dile getirmek için, anlatmak için bize gelebilirler, başvurabilirler. Biz de burada yönlendirme, bilgilendirme e, hususunda yardımcı olmaya çalışıyoruz. E, bizim e, hukuk danışmanlığı servisinde ortalama haftalık yirmi yirmi beş kişi gelebiliyor. Telefonla da ulaşanlar var, e-mail'e de başvuranlar var. Bu Türkiye Cumhuriyeti'nin sağladığı bir hizmettir. E, biliyorsunuz Türkiye Cumhuriyeti son yıllarda özellikle Avrupa'da yaşayan toplumumuz için hani e, hukuki yardım konusunda çok büyük projeleri var, çok büyük yatırımları var. Hukuk danışmanlığı servisi o çerçevede işliyor. Biz de seve seve vatandaşlara, tekrarlıyorum, ücretsiz ve karşılıksız bir şekilde, hatta anonim bir şekilde yardımcı olabiliyoruz.
Gerçekten çok güzel bir e, hizmet sunuyorsunuz burada. Konsolosluğumuzda bu konuda teşekkür ediyoruz.
Fransa'da Türk Hukukçular Derneği'nde de çalışmalarını sürdüren Selçuk Demir, hukuksal problemlerle karşı karşıya kalan vatandaşlarımıza yardımcı olmak amacıyla bir hukuk rehberi hazırlamış.
Bizim bir derneğimiz var. Ee, ilk başta anlattığım gibi Fransa Türk Hukukçular Derneği. Biz yaklaşık yirmi arkadaş, işte avukatlar, noter, öğrenci, hukukçu toplandık ve özellikle e, Türk toplumu, Fransa'da yaşayan Türk toplumu için hukuki alanlarda nasıl yardımcı olabileceğimizi e, düşünmeye başladık. Bu kitapta bizim günlük hukuki e, sıkıntılar konusunda vatandaşımızın işte günlük yaşadığı e, problemleri anlaşılır bir dilde hem Türkçe hem Fransızca konu konu el alarak anlatmaya çalıştık. E, bu tabii ki çok e, önemli bir çalışma. Çok zaman e, harcadık buna.
Ne kadar sürdü bunun hazırlığı?
Yani bunun hazırlığı hemen hemen bir yıl sürdü. Bu kitap yüz on sayfalık bir kitap. Yarısı Türkçe, yarısı Fransızca. Amacımız e, evlerimize, toplumumuza bir hukuk kültürünün oluşması. Yani herhangi bir sıkıntı olduğunda vatandaşımız bu kitabımızı alacak, kitabın başlıklarına bakacak ve ona göre yaşadığı sıkıntıyı Kitabımızda e, okuyarak çözüm bulacak. Bizim amacımız o. Pratik bir şekilde hukuku anlatmak.
Avukat Selçuk Bey bu kitapçığın içeriğiyle ilgili bilgi vermeyi de ihmal etmiyor.
Nelere hakkımız var? E, hakkımız olan şeyleri yeteri kadar savunabiliyor muyuz? Neler yapmalıyız tarzında mı içeriği acaba?
Aynen. Yani evet, aynen iyi anladınız.
Yani kabataslak benim anladığım kadarıyla.
Yani biz o konuda çok mağduruz. Yani maalesef Fransa'da yaşayan Türk toplumu e, hukuk yönünde e, çok fazla e, hukuku sahiplenemiyor. Bizim amacımız işte bu. Yani toplumumuzda bir hukuk kültürünün oluşması ve aynı anda bütün alanlarda sosyal hizmetler olsun, işte ekonomik haklar olsun, e, aile hukuku olsun, vatandaşlık, yabancılar hukuku olsun, o konularda basit bir dilde herkesin anlayabileceği bir şekilde e, bu alanları anlatmak ve vatandaşımızın o şekilde kitapçığımıza bakarak haklarını, hukuklarını korumaları.
Avukat Selçuk Demir toplumu aydınlatmak amacıyla ayrıca hukuk seminerlerinde yer alıyor.
Var efendim. Biz işte derneğimize çeşitli derneklerde, işte kültürel dernekler olsun, dini dernekler olsun, yani toplumumuzun muhatap olduğu derneklerde sürekli konferanslar vermekteyiz. Geçen de işte Goussainville'de öyle bir konferans verme şansımız oldu. Ve ileriki haftalarda değişik değişik derneklerde, değişik değişik şehirlerde vatandaşlarımızın karşı karşıya alarak hem bu kitapçığımızı anlatacağız, hem konuları birebir anlatmaya çalışacağız, hem de vatandaşlarımızın sorularını cevaplamaya çalışacağız.
Bir nevi danışmanlık hizmeti vereceksiniz.
Aynı şekilde bunları biz ücretsiz, karşılıksız, toplumumuza faydalı olma niyetinde yaptığımız için, gönüllü yaptığımız için tabii ki zaman harcıyoruz ama biz seve seve bu zamanı harcıyoruz. Dernekler istedikleri şartlar, istedikleri zamanlarda bizi çağırabilirler, bize başvurabilirler. O anlamda seve seve seminerler vermeye hazırız.
Dernekler hukuku Avukat Selçuk Bey'in uzmanlık alanlarından bir diğeri.
Dernekler hukuku konusunda da e, danışmanlık yapıyoruz. İşte derneklerimizin güncel hayatında yaşadıkları sıkıntılarda bir şekilde e, danışmanlık veriyoruz ve onlara yardımcı olmaya çalışıyoruz. O anlamda derneklerimiz, yeni kurulan veya işte belirli yıllardan beri çalışan derneklerimiz bize müracaat edebilirler. O anlamda e, bir deneyimimiz, bir uzmanlığımız var.
Fransa'da yaşayan gurbetçilerimizin en çok zorlandığı konunun yabancılar hukuku olduğunu belirten Selçuk Demir, diğer alanları şu sözlerle açıklıyor.
Yabancılar hukuku, yani toplumumuzun işte oturum hakkı konusunda, vize hakkı konusunda, aile birleşimi konusundaki konular, e, vatandaşlık konusunda sürekli e, işte tavsiyelerde bulunuyoruz, davalara giriyoruz. E, artı bir de hani toplumumuzun da biraz e, kanayan yarası diye nitelendirdiğim aile içi şiddet konuları çok fazla geliyor. O anlamda da E, vatandaşımıza, toplumumuza gerekli bilgileri vermeye çalışıyoruz. Mağdur olan tarafları e, işte bir şekilde e, müdahalede bulunup e, mahkemelerin nezdinde korumaya çalışıyoruz. E, ayrıyeten de e, işte vatandaşımız üretken ve e, iş hayatına çok kolay bir şekilde atıldığı için de işte ticaret ve vergi hukuku hususunda da yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Peki özellikle gurbetçi vatandaşlarımız tüm bu faydalı faaliyetleri gerçekleştiren Avukat Selçuk Demir'e nasıl ulaşabilir? Bu bilgiyi de yine Selçuk Bey'in kendisinden alıyoruz.
Selçuk Bey, e, ben izleyicilerimiz adına ve kendi adıma verdiğiniz güzel bilgiler için çok teşekkür ediyorum. Size nasıl ulaşabilirler?
E, bizim Ruan'da ve Paris'te ofisimiz var. E, telefon numarasına e, bizzat ulaşıp cep numarama bizzat ulaşabilirler. E, sosyal medyada da e, ofisimizin e, sayfaları var. O anlamda da bize ulaşabilirler, sorunlarına yönlendirebilirler. Yani biz açığız, herkese açığız. Zaten günlük hayatımızda e, karşılaştığımız insanlara yardımcı olmakta mükellefiz. O anlamda isteyen e, gelip e, seve seve e, onlara yardımcı olabiliriz.
Çok teşekkürler.
Rica ediyorum. Size teşekkür ediyorum. Sağ olun.